Arkadaşlar merhaba. Sizden gelen bir soruya bakalım. Ee, soru basit ama şu ifade nedense çok fazla önemsenmiyor. Bunun bir açıklamasını yapalım. Sorumuzu okuyalım. Ee, şimdi soru diyor ki haftanın günlerinden içinde P harfi geçenler P kümesini, A harfi geçenler A kümesini oluşturmaktadır. Soruyu gönderen arkadaşımız yazmış. P geçen pazartesi, perşembe, pazardır demiş. İçinde A geçen pazartesi, salı, çarşamba, işte cuma, cumartesi, pazar. Şimdi bu soru çözülür. Şöyle çözülür. Şimdi burada bir yardımcı bilgi yazmamız lazım. Yardımcı bilgimiz şu. A fark B demek şu demektir. A'da olup B'de olmayan. B'de olmayan. B'de olmayan ne demektir? B'nin değili demektir. Şimdi A fark B artık şu şekilde de gösterebilirsiniz. A kesişim B'nin değili. Şu fark işlemi kesişime e, dönüştürülürken şöyle yapıyoruz. Birincisine karışmıyoruz. A ise A olarak kalıyor. Fark işlemi kesişime dönüşüyor. İkincisinde değili alınıyor. Yani B iken B'nin değili oluyor. Birincisini aynen yaz. Fark işlemi kesişim olarak yaz. İkincisinin değilini yaz. Şimdi şurada bir fark işlemi var mı? Var. P fark A'nın değili ne demektir? Şimdi birincisini aynen yaz. Fark işlemini kesişim olarak yaz. İkincinin değilini yaz. E zaten ikincisinin değili alınır. Siz bir daha değili alırsanız ne olur? Kendisi olur. Demek ki istenilen ifade P fark A'nın değili demek aynı zamanda P kesişim A demektir. E, P kesişim A yani P kümesi ile A'nın ortak elemanını soruyor. Yani ikisinde de olan, ikisinde de olan pazartesi var ve pazar var. Demek ki kesişim kaç elemanlıymış? İki elemanlıymış. Cevap C şıkkı.